Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, evet, gecenin bu saatinde bir video çekme gereği duydum. Bana gelen yorumlardan, bana gelen açıklamalardan, Twitter atan arkadaşlarıma, küçük yatırımcılardan çok Twitter'lar geldi. Birkaç gündür video çekmiyordum. Çünkü neden? Ben sizleri elimden geldiği kadar uyardım. Elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar videolar çektim zaman buldukça. Ve dedim ki arkadaşlar, savaş an meselesi. Ben bunu dedim diye savaş çığırtkanlığı mı yapıyorsun? Senin dediğinin ben tersini yapıyorum. Senin yüzünden sattım nakite geçtim, hisse endeks gidiyor. Geçen hafta 2-3 gün yukarı gitti. Ben de dedim arkadaşım, yükselişler satış fırsatı diyerekten Twitter'lar attım. <clears throat> Şimdi borsamızda dönen oyunlar var. Manipülasyon desen var. Spekülasyon desen var. Yok yok. Her şey var. Sığ bir piyasada devam ediyoruz. 60-70 milyar işlem hacmiyle birbirlerine al satlar, her türlü dümen dönüyor. Mücbir bir sebep var. Mücbir sebep diyoruz yani. Ben 25 yıllık borsada bir tecrübeli bir insanım. Çok şeyler yaşadım, çok şeyler gördüm. Fakat böyle bir savaş durumu yoktu. Seçim, ABD'deki seçim sadece sanki bizim borsayı ilgilendiriyor gibi sadece biz düşüyoruz dünyada. Bugün İsrail borsası sadece 0.16 0.20 civarında düşüş yaptı. Savaşta olan İsrail. Savaşta olan Ukrayna, Rusya. Ama nedense biz tepe taklak oluyoruz. Neden düşüyor peki? Neden düşürüyorlar? Benim kendi yapmış olduğum araştırmayı size söylüyorum. Peki ne yapacağız? Alalım mı, satalım mı? Artık destekmiş, dirençmiş, şu hissenin desteği bura, şu hissenin direnci bura. Artık onlar teknik, temel, analiz çalışmıyor. Hepsi boşa çıktı. Diyorsun bir hisse buraya kadar düştü. Buradan tepki yükselişi gelir diyorsun. Oraya kadar geliyor. Eksi 4-5. Bir tepki yükseliş yapıyor. Eksi 4-5'ten tekrardan eksi 2-3'e geliyor. Desteğin altı. Bu BIST 30-50 hisselerinde de aynı oldu.
Biraz ulaşım sektörüne girdiler. Eğer ulaşım sektörüne de girmeselerdi bugün endeksimiz 8400 seviyesine kadar da geri gelirdi. Belki daha da altına gelirdi. Şimdi gelelim. Neden bu borsa bu kadar düşüyor? Çünkü bu Amerika'daki seçimler kim kazanırsa kazansın bizi ilgilendirmiyor. Benim kendi fikrim. Onların belirli bir siyaseti var. Trump da gelse aynı, öbür bayan da gelse aynı. İsmini unuttum şimdi. Çünkü çok sinirlendim artık. İsmini bile unuttum. Harris miydi? Harris miydi? O da gelse aynı. Onların Pentagon yönetiyor. Belirli bir dış siyasetleri var. Ali gelmiş, Veli gelmiş, Ahmet gelmiş, Mehmet gelmiş. Orta Doğu'ya uygulayacakları politika aynı. Gram değişmez. Değişmeyecek de. Görüyoruz mitinglerde yapmış olduğu açıklamalarda ne diyorlar? İsrail'e ben daha çok yardım edeceğim. İsrail'e ben daha çok yardım edeceğim. Biri de demiyor ki yeter artık bu savaşı ben durduracağım. Ben duymadım dediğini. Ben daha çok yardım edeceğim diyor. İsrail ne yapıyor? Nasıl olsa arkamda Amerika var. Seçim olmuş, şu olmuş, bu olmuş beni ilgilendirmez. Ben vaat edilmiş toprakları almaya devam edeceğim. Bu şekilde gidiyoruz. Bizim borsamız neden düşüyor? Arkadaşlar, benim yapmış olduğum araştırmalarda bizim Güneydoğu sınırlarımız, hani bu Suriye sınırlarımıza birçok askeri yığınak yapıyor. Yaptığımız gelen açıklamalar arasında. Orada çalışan, sınırda arkadaşlarım var. Öyle söylüyorlar. Oraya bizim askerler yığınak yapıyor. Tankıyla, topuyla, askeriyle, şunuyla, bunuyla. Her an her şey olabilir korkusu var. Olur demiyorum. Savaş çığırtkanlığı yapmıyorum. Tedbir alıyor Türkiye Cumhuriyeti. Bu da gayet doğal. Zaten İsrail Suriye'yi vuruyor. Şam'ı vurdu, orayı vurdu, burayı vurdu, Lübnan'ı vurdu. Hani hep diyorum ya, Lübnan'ın güney uç kısmıyla Hatay'ın uç kısmı arası sadece 171 kilometre, arabayla 2,5 saat. O kadar da yakın. Yarın oradaki savaş göç başlayacak. Lübnan'dan kaçanlar oraya yığılacak. Acaba oradan Hatay'a mı girecek? Bizimkiler de tedbir almış. Orada tutmak için o gelen 1,5-2 milyon kişiyi oraya asker yığmış. Yarın o askerleri de bombalarsa oraya yığılan mülteciler, mülteci diyelim artık çünkü onlar düzensiz göç bize gelecek büyük ihtimal. Suriye'ye gidemiyor. Suriye'yi de bombalıyor. Onların içinde yarın bizim Türk askerine bir bomba atarlarsa Ortalık bu yüzden sıkıntılı. Bu yüzden sıkıntılı. Amerika, İsrail işbirliğiyle Orta Doğu cehenneme döndü. ABD, İsrail İran'ı vuracak. İşte bu vuracak kelimesi artık vuracaksa vursun durumuna getirdi bizi. Çünkü bir belirsizlik var. Borsadaki bu belirsizlik, piyasadaki bu belirsizlik en çok bizi etkiliyor. Acaba orayı vurduğu zaman ondan sonra oradan Güneydoğu'dan da PKK yukarıdan gelecek. Bunlar buradan gidecek. İsrail'le komşu mu olduk? Bizim karşımızda hiç kimse duramaz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Onu biliyoruz. Bizim 50'sindeki, 60'ındaki, 70'indeki de Allah Allah nidalarıyla biz o savaşa da gireriz. Onu da kazanırız. Belki İsrail'de biz fethedeceğiz. Onu bilmiyoruz. Onun sonu gelecek. Belki de onu biz fethedeceğiz. Bilmiyoruz. Borsayı bu kadar düşürtmelerinin nedenlerinden biri bu. İkincisi. Çok önemli. <clears throat> Küçük yatırımcı zaten birçoğu gitti. Faize yatırdı, dolar aldı, altın aldı. Altın, gümüş uçtu. Ama hala buradan altın, dolar, gümüş alınır mı? Bence alınmaz. Bence alınmaz. Bayağı yükseldi. Bir düzeltme bekliyorum. Zaten 15-20 günden beri söylüyorum. Paranı korumak için altın alabilirsiniz demiştim. Yatırım için değil. Korumak için dedim. Paranızı korumak için altın alabilirsiniz dedim. Dolar asla önermiyoruz. Euro belki olabilir ama doları kesinlikle daha bugüne kadar 1 dolar almadım. Alana da karşı çıktım. Her aldığımız dolar İsrail'e mermi olarak gidiyor. Ben bunun farkındayım. Almam. Onun için altın ve dolar, gümüş olabilir ama onlarda da düzeltme bekliyorum. Bayağı hızlı bir yükseliş yaptı. Bir düzeltme olabilir. Orada da çarpılmayın. Borsa bu kadar düşmesinin nedenlerine gelelim şimdi. İkinci nedenine. Lafı fazla dolandırmayacağım. Video uzamasın. Küçük yatırımcılar gitti dedik. Yabancılar gelmiyor. Evet, gelmiyor. Neden gelsin? Sabah uyandığımız zaman Türk siyasetine güvenleri yok yabancılar. Acaba yarın sabah uyandığımızda veya gece yarısı 12'de bir yeni bir yasa kanun teklifle bir şey olur mu? Bakan değişir mi? Herhangi bir şey yeni bir yasa bir şey çıkar mı? Tedirginliği çok fazla var. Siyasi belirsizliğimiz, tam güveni yok yabancının. Bir de hisseleri çok pahalı görüyorlarmış yabancılar. Ben bunu araştırdım.
Yabancılar Türk hisselerini pahalı görüyorlarmış. Durmadan açıklamalar yapıyorlar. Bugün de yine açıklama yaptı JP Morgan ve Bank of Türk bankalarının bilançolarının kötü geleceği, faizler düşmeyeceği için, enflasyon yüksek olduğu için, enflasyonda gerileme olmadığı için faiz düşümlerinin 2025 yılının ta Ocak Şubat'ına kadar da sarkabilir söylentileri borsayı düşürdü. Açıklamayı onlar yapıyor zaten. Bank of, Türk bankaları, JP Morgan, birçok aracı derecelendirme kuruluşu Türk bankalarının bilançoları kötü gelecek ve bugün bankalar ya şu bir haftada bankalar %20 düştü ya. Ya defter değerlerine bakıyoruz, o holdinglerimize bakıyoruz. Defter değerleri o lokomotif dediğimiz Türkiye'nin en büyük şirketlerinin defter değerlerine bakıyoruz. 0.50, 0.60, 0.70'lere düşmüş. 0.30'a 0.69'a düşen var ya. Ya biz 150 şirketi diyorsun. Biz 30 şirketi diyorsun. 30 tane şirketi alayım diyorsun. Ona bile güvenemiyorsun. Birçok hisse mesela holdinglerden Sabancı Holding sadece bir haftada %20 düşer mi ya? Akbank bir haftada 120 düşer mi? Yapı Kredi %20 düşer mi? Bu nasıl bir piyasa? Bu nasıl bir oynak? Nasıl güvensin insanlar bu borsaya? Ama zaman geliyor. Zaman geliyor. Ne zaman ki sen bıktım, usandım dediğin anda, çıktığın anda yabancılar gelecek. Şimdi hisseler iyice düşürdüler. Peki endeks daha düşer mi? Daha da düşecek. Bu hisseler daha da düşecek. Çünkü küçük yatırımcının birçoğu hala alıma devam ediyor. Ortalama çekmek için alıma devam ediyor. Bir, bir buçuk aydan beri sizlere uyarıyorum. Aman dikkatli olun, aman temkinli olun, aman dikkatli olun, aman temkinli olun. İşte gördük. Benim dediğimde borsadan çıkan bir insan şu anda en az ya %50'sini çıkıp %50'sini tut dedim ben. Sağlamları. %35-40 civarında birçok hisse aşağı geldi. Peki borsa niye bu kadar düştü dedim ya. Yabancılar iyice düşür. Yabancılar vay efendim daha çok pahalıymış hisselerimiz, daha da düşürecekler. Mehmet Şimşek önümüzdeki hafta galiba, tam tarihini bilmiyorum, yine bir tura çıkacak. Tur yapacak. Yabancı yatırımcılarla görüşecek. Türkiye'ye para getirmek için uğraşacak. Artık düşürdüm diyecek. Borsayı iyice düşürdük gelin. Artık vurduk dibe diyecek. Gelin diyecekler. Gelirler mi bilmiyorum. Bence gelmeleri için dilim de dolaştı. Gelmeleri için bu İsrail'in İran'ı vurup ne olacağını görecekler. Ondan sonra gelirler.
İşte onu bekleyin. Nakitiniz varsa onu bekleyin. Eğer endeksimiz yarın 8652 demiştim. 8600 pardon 8000 bakayım 8652. Evet. Eğer altında kapanışa devam edersek önce 8400, 8100 seviyesine kadar da 8100-150 seviyesine kadar, bu da endekste %5-6 yapar. Oraya kadar da bir ben düşüş bekliyorum. Oraya kadar geri çekilme olabilir. Gün içerisinde bakıyorsun birçok hisse artı 1-2, endeks nötr aç, 3,5'tan sonra eksi 4. Bütün hisseler. Ne oldu ya? Ne oldu? Sabah bir şey yoktu, öğleden sonra bir şey oldu. Öğleden sonra bir haber yok. Gel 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 al. Gel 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 al. Yaptıkları bu. Ben anlamıyorum ya. Sığ bir piyasa. Türkiye'nin 30 tane, BIST 30 dediğimiz 30 tane hisseye dahi güvenemiyorsun. Ya bir BIST 30'daki hisse hiçbir sebep yokken eksi 4-5 niye düşsün? Demek ki sağlam değil. Güvenilir bir hisse değil. Ya bir Akbank, bir Yapı Kredi, bir Garanti Bankası, bir Aselsan, bir Şişecam kendi sektöründe lider. Neden bu kadar çok düşüyor? Düşürüyorlar. Düşmüyor. Onları düşürüyorlar. Düşürmeye de devam edecekler. Ne zaman yükseleceğini tekrar söyleyerek videomu sonlandıracağım. Ne zaman yükseleceğini gördüğüm an, o olayı gördüğüm an ki vurduktan sonra diyorum, 2 gün düşeceğiz, sonra ralli başlayacak. Bunu da bir kenara yazın. O vurulma anından 2 gün sonra hangi hisseler daha hızlı gider onun videosunda çekecek. Vurduktan sonra endeks sert düşüş bekliyorum. İşte o zaman sen bıktın artık borsa bitti kül oldu dediğin an onlar gelecek, sen geç kalacaksın. Ben %70 borsada, %30 nakitteydim. Yükselişlerde tweet de attım. Bir miktar daha çıktım. %50, %40, 45, 50'ye yakın borsadayım, %50'ye yakın nakitteyim. Açık ve net. Ne zaman alacağım? Alacağım hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Hangi hisseleri alacağımı da birebir burada sizinle video çekip konuşacağım. Ben bu hisseyi alıyorum arkadaşlar diyeceğim. Alan alır, satan satar. Bu hisseler üzerinde de çalışıyorum. O hisseleri alacağım ve size de o videoyu çekeceğim. 8500 aralığına kadar, 400 aralığına kadar bu hafta gelebilir. 8100'e de gelir. Eğer 8150 kırılır ise işte en korkunç senaryo.
7200. 8100 kırılırsa 7200 diyorum. Ben diyorum. Ama gelir, ama gelmez. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Zor süreçlerden geçiyoruz ama yapacağımız bir şey yok. Yani mücbir sebep diyorum ya. Yani ben çok sıkıntılar, çok stresli günler yaşadım borsada. Böylesini görmedim. Bu kadar uzun süreci pandemisini de gördük. Ecevit hükümetini de gördük. Tansu Çiller hükümetini de gördüm. Şunu da gördüm, bunu da gördüm. Neler gördüm, neler gördüm ama bu kadar saçma sapan hareketler borsada görmedim. Hayırlı akşamlar.